Merhabalar, hoş geldin, sefalar getirdin, güzellikler gönlünce olsun. Evet, en güzel yanıtları almaya niyet ediyorum. Haydi bakalım niyetimizin enerjisinde neler var? Dinarları nasıl? Bazen soğuk, bazen sıcak. Böylece ruhunu bir yandan bir olayın içinde yanarmış gibi, çok için acırmış gibi hissedebilirsin. Ama kılıçların üçlüsü diyor ki dış etkenler, dıştaki koşullar her ne olursa olsun bu yaşadıkların ya da yaşayacakların kısa süre içerisinde seni yorabilir. Bir süre seni meşgul edebilir. Daha sonrasında düzelme ve toparlanma aşamalarına gelmeni gerektirecek yardımlar, destekler, aşamalar elde edebilirsin diyor. Ama şu anda unutma ki bu yaşadığın durum en fazla bir 48 saat içerisinde daha olumsuzluk etkisinden çıkacak. Daha olumlu bir etki ve enerjiye gelecek. Kılıçların üçlüsü, ruhani kart, sebat kartı, kupaların ikilisi, kıyamet ve dinarların dokuzlusu. Seni arayan alıcını ara. Örneğin bir yerin satışını bekliyorsun. O satışla ilgili henüz gelişmen gelmedi diyelim. İşte orayla ilgili araman gereken, görüşmen gereken yerlerle görüşmeni söyler. Ve bu konuda hareketsiz kalmış arsalar, tarlalar, topraklar ya da satışı olmamış, satışı gelişmemiş ya da gelişemediğini düşündüğün bazı konular. Şimdi bunların hepsi tabii ki istikrarsız bir şekilde gelişiyor olabilir. Sebat kartı gerçek aslan kendisini fethetmiş olandır diyor. Yani aslında tatlı diliyle yılanı deliğinden çıkartan bir kişiye de işaret eder. Ruhani kartı arındırıcı bir kadeh. Allah'la mest olanlar içindir diyor. Yani kalbini, dualarını epeydir belki unutmuş olabilirsin. Bir hüzün içerisinde, bir keder içerisinde olabilirsin. Hiç görüşmeyeceğin, konuşmayacağın, bir daha asla dediğin biriyle tekrar bağınız güçlenebilir, iyileşebilir. Yani karşı tarafın kendi kusurlarını belki göremediği yerler vardı, onu görmeye başlamış olabilir. Buna da delalet ediyor. Seni arayan alıcını ara dediği zaman dinarların dokuzlusu, satış, ticaret, pazarlama konularında eğer beklentilerin gibi gitmeyen konular varsa, işini tamamen değiştirmek istiyorsan, Kupa yedilisi kartı hayallerine doğru bakıyorsun diyor. Az kaldı hayallerine ulaşmana. Ay kartı ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil diyor. Şimdi ayın gelgitleri nasıl oluyorsa bir medcezir gibi. Senin de duygularında bazı medcezirler son zamanlarda olabilir. Ama bu medcezirlerin seni bu kadar yormasına izin verme. Bir eğlence tertip edilecek. Senin için bir sürpriz bir gün, bir parti, bir toplantı olabilir.
Kılıçların dokuzlusu, bu yolda ruhlar korku ile denenir. Bazı gelişim aşamasındaki ruhunu korkutan ya da seni korkutmaya çalışan, gerginleştirmeye çalışan, haklı olduğunu düşünüp hak arayan birilerinin en son, en nihayetinde haksız çıkacağını gösteriyor. Ya da seninle ilgili bu kupaların aşk şarabıyla mest olmuşum. Şimdi neydi burada da şu kartımız diyordu ki arındırıcı bu kadeh Allah'a mest olanlar için. Şimdi aşkın, sevginin içerisinde çok çile çekiyor, çok kusurlar veriliyor, sana çok azarlamalar yapılıyor, sana çok yakıştırmalar yapılıyor ve üzülüyorsan o zaman Aziz kartı diyor ki bir bilge her iki dünya içinde rahmettir. Bir bilgeye danış, bir bilgi al, gideceğin yolu gör, önündeki sürece bak, her ne oluyorsa aslında hayatındaki, tabii ki tarot bu konularla çok güzel yanıtlar verir. Güzel bir açılım alabilirsin. Ya da bu açılımda belki senin için yanıtlar vardır. Devam edelim açılımımıza. Bu sıkıntılı hali yaşıyorsan benliğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Yani benliğinde aslında farkına varmadan bir Nemrutluk içerinde yatıyor olabilir mi? Sen bunu fark etmiyor olabilir misin? Yani belki çeken değil de çektirensin, onu fark ettin mi diyor. Araba kartı kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk. Şimdi bu tabii ki Rumi Tarot'un enerjisinde şu vardır. İç sesine, öz benliğine seslenir genelde ve hayatınla ilgili değişimlerin öncelikle içinden başlaması gerektiğini, aradığın soruların yanıtlarının içinde olduğunu gösteriyor. Asaların iç oğlanı kartı geldi. Beni kendi mutluluğuma çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Yani sen nasılsan öyle sana hayat gelecek. Hayata sen nasıl adım atıyorsan, nasıl kalkıyorsan, nasıl konuşuyorsan, nasıl problem çözüyorsan o şekilde davranacak bu insan. Ya belki şu ana kadar iyi gelişmeler yaşamadın, duymadın ama kupaların üçlüsü kartı Allah'ın yüce kadehinden tozlu yeryüzünün güzelliğinin akıttığı bir an. Yani bir dua kapısı açık olacak. Bir dileklerini, bir duanı, bir niyetini yaparken belki oradaki en güzel duanın kendi dilek kapısına doğru açıldığını görebilirsin. Dinarların dörtlüsü kartı. Gecikmeden uç bana ki ben görünmez bir kaleyim. Yani gitmeye korktuğun, çekindiğin, görüşmekten endişe duyduğun bir insan varsa aslında hani bir kapısını çalsan, bir sohbet etsen, bir konuşsan, belki bir tanısa, bir görse bambaşka bir alemde olduğunu göreceksin. Bütün fikirlerin değişecek diyor. Dinarların Sultanı kartı bahçeyim, emsali görülmemiş. Yani ölmeye yüz tutmuş bitkilerin yeniden yeşermesine, ölmeye yüz tutmuş ağaçların yeşermesine, ölmeye yüz tutmuş duyguların tekrardan fark edilmesine delalet eden bir karttır. İçinde uzun zamandır bütün duygularından artık kendinden vazgeçmiş, hayatından vazgeçmiş, kendini öylece bırakmış bir insanın, pes etmiş, azimsiz, gayretsiz bir insanın enerjisinden yana mutsuzluklarına işaret eder. Kılıçların altılısı kartı diyor ki Ey ruh, ait olduğun diyar ötededir. Geç nehrin diğer yakasına. Yani kılıçların altılısı kartı tıpkı klasik tarotta da olduğu gibi kılıçların altılısının enerjisi. Gitmen gereken, alman gereken, yapman gereken bir şey var ama ya sana verilmiyor, ya üzüntülüsün, ya göremiyorsun, ya da fırsatların, imkanların kapandı, yapacaklarını, hayatını, her şeyi bırakıp gitmeni istercesine olan bir durum belki bu. Ya da öyle hissettiriliyor sana ve sen bu konuyla ilgili mücadele ediyorsun. Yalnız mücadeleni hani iyi güzel bir şekilde yapacaksın ama dediğim gibi 1, 2, 3, 4, 4 vakte kadar bu gelişmelerin içerisinde haksız olduğunu hissettiren yaklaşımlar alacaksın. Bir konuda haksızlık varsa onu sana fark ettirecek gelişmeleri kendi ilahi güçle ya da ilahi destekle alacaksın diyor. Gecikmeden uç bana ki ben görünmez kaleyim diyor. Şimdi burada senin istemediğin, istenmediğini düşündüğün ve vazgeçtiğin bir yer olabilir. Birileri tarafından vazgeçirildiğin bir iş olabilir. Bıraktığın bir yaklaşım olabilir. Şimdi yıldırma çabası, dolaylı konuşmalar, imalı yaklaşımlar, örgütlenmeler, kişileri hakkında gıyabında değiştirmeye çalışmalar, fikirle yönlendirip başka senin gıyabında daha olumsuz bir etki bırakmaya izlem çalışan kişiler olabilir. Böyle olursa eğer bu durumu yaşıyorsan hani bir sevgide ya da bir iş ilişkinde bunlar yaşanıyorsa, bir mobbing hali varsa bunları fark edip fark ettirebilirsin. Yani bir şeylerin tam tersine dönme aşaması çok daha bilinçli. Yani belki de görünmez bir şekilde dolambaçlı bir şekilde gelmeye çalışan bir kişi vardır. Belki senin öyle olduğunu düşünerek, belki kendisini sen gibi sanarak yaklaşıyordur. Halbuki burada Aslanların Yedilisi kartı aşk ejderhaları geri püskürten zümrüdün nuru gibidir diyor. Burada yanlış anlaşılmalar, yanlış anlayarak ilerlemeler, gereksiz haksız rekabetler, haksız yorucu etkiler bırakmak, sevgi ölüyü bile diriltir diyor ya, sevgisizlikle, merhametsizlikle, empatisizlikle, şefkatsizlikle gelişen zıtlaşılma konuları varsa kupaların yedilisi kartı mevcut dünya rüyadır diyor. Uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Yani ne görmek istiyorsa öyle görüyor, öyle tamamen koşullandırmış ve burada bu durumda şu kart hani ne diyordu, kupaların onlusu kartı. Cennetin gül bahçesine benziyorum. Dünyada eğlence bahçesine. Yani burada aslında kalbinde Mutluluğu, huzuru, kendi hayatını küçük mutlulukların artık üzerine kurmaya çalışıp düzen kurmaya çalışan birine işaret eder. Bu düzeni bozmaya çalışıp buradaki şu kartımızın söylediği gibi asaların içi olanında mutluluğa çağırırsan neşeli yüz, mutsuzluğa çağırırsan neşesiz yüze sahip olacaksın diyor. Hani sanki yüzün gülmemesi, haksızlık edenin hayatında sorunların olmasına işaret eden bir kart bu. Bu yüzden bazen de o konunun değerlendirmesinde bakış açısıyla ilgili ya, nasıl baktığınla ilgili, nasıl eleştirdiğin, yargıladığınla ilgili, işte o eleştirdiklerin, yargıladıkların alanlar değişecek. Seni arayan alıcını ara. Yani bu nedir? Bir iş için talebin geldiyse eski işime girmek, eski ilişkine dönmek, eski hayatıma dönmek, eski yerime taşınmak, hani buna benzer bir merak ettiğin konu varsa geçmişle ilgili yapabileceklerin, geçmişe giderek yeniden düzenlemeler yapabileceğin, eski hayatından daha iyisini elde etmek için yapacağın çabalarına da işaret ediyor. Kendini aştıktan sonra olacak. Yani birisi diğerlerine bir şey söyletmeye çalışıyor. Sebat kartı, sen sebat gösterdikçe böyle aslanların ağzını açmaya çalışıyor. Aslan burada geri çekiliyor. Güçlü olmasına rağmen hamle yapmıyor. Normalde tarotun klasik destesinde güç kartı konuşmalarıyla, hitabıyla güç kartının enerjisinde kişileri etkileyebilen, yaklaşım sergileyebilen kitlelere sahip ya da kendisiyle ilgili etrafındaki insanları olumlu etkileyebilen bir kişiydi. Sebat kartı burada sebat gösterilmesi gereken konulara farklı yöntemlerle giden kırmızı kuşağı buradaki öfkesini, kızgınlığını gösteriyor. Başındaki tacı bir konuma sahip olduğunu gösteriyor. Arkasındaki mektepler bir ilmin sahibi olduğunu da gösteriyor. Lakin bu tarafta yanlış kişilere yönlendirip kazandırılmaya çalışan düşmanlık ya da sakıncalı yaklaşımlar ya da haksızlıklar, kişisel hak olabilir, iş hakkı olabilir, yaklaşım olabilir, psikolojik anlamda yıldırma, bastırma, pıstırma, korkutma yönelik hamleler olabilir, zihin oyunları oynayarak yaklaşımlar olabilir. Bunların hepsi şimdi bir gözlem gibi ya da bir süreç içerisinde gibi haklılık dürtüsüyle gitmeye çalışıyor olabilir. Lakin şu kartı unutmamak lazım ki kıyamet kartı Rumi'nin enerjisinde tarotta açılırsa bir şeylerin sonu diye düşündüğün konularda tamamen her şeyi değiştirecek bir koşul yaratılacak diyor. Bu yüzden bu kartın içinde araba kartı kendi benliğinden Allah'ın benliğine doğru yolculuk yaptığında olur diyor. Yani onun dinini küçümsemek, diğer kişinin inancını küçümsemek, diğer kişinin işini küçümsemek, diğer kişinin hayatını küçümsemek, yani bir şeyi, her şeyi zapt etmeye çalışmak. Dinarların Sultanı'nda bir engin bahçe ol diyor. Yani belki bağına girenini ya da bostancını dövüyorsun ama burada ne yapacaksın diyor. Kupaların üçlüsü kartı Allah'ın en kutsal yüce kadehinden tozlu yeryüzüne güzelliğini akıtıyor. Burada bir kutlama, bir eğlence, bir kişi, iki kişi çalıyor, bir kişi buranın üzerinde oynuyor. Bir kutlama, bir mutluluk, sanki bir şeyin üstünde ilerleyenmiş ya da orada bir izlem üzerinde ve kazandık ya da başaracağız hayaliyle gidilme var. Ama burada yanlışı iddia etmek, yanlışın üzerinde ilerlemek gibi konular fark edilebilir. Zafer sarhoşluğu dediğimiz ya da sahte zafer sarhoşluğu dediğimiz bir duruma dönüyor. Çünkü şu kartımızda da ne vardı? Aşk şarabıyla mest olmuşum kartı vardı. O zaman bununla bu kartım yan yana geldiğinde çok zorlayıp elde edeceğin, yapmaman gerekeni ilerlediğin anda kazandım dedikten sonra kaybedeceğin, ruhun olabilir, duyguların olabilir, merhametin olabilir, o bir bedelin, o bir ya da enerji değişimin olabilir. Ya bir şeylerden yana da zarar görebilirsin diyor. Yani artık o tabii ki hangi açıdan onu bilmiyorum. O kartlarda öyle bir yanıt yok ama olan şey şu ki sebat kartı ve ruhani kart ve kılıçların üçlüsü kartı ve kupa yedilisi kartı var. Mevcut dünya rüyadır. Bu rüyanın uyanışı, bu rüyanın kendince kupaların yedilisi kartı dileklerin olana kadar sabırla beklemek ve beklerken kendin için azmini gayretini gösterirken bununla ilgili çabalamak, küçük adımlar atmak, belki burada üst üste gelen borçlar olabilirse ödemelerini yapamadığın insanlar varsa helallik almak, onlarla küçük küçük zaman dilimlerinde küçük küçük parça parça ödemeler için birkaç iş yapmak. Belki de daha farklı bir işe geçmek ya da eşinin giderleri ve durumu yetmiyorsa farklı birkaç işe geçip iş ve başarı alanını eşinin desteklemek, ailedeki maddi geliri artırma yönelik ya çocukların ya kişinin hayata katılışıyla parasal alan açılıp o düzlüğe çıkma yoluna işaret ediyor. Eğer ilişkide sorun yaşanıyorsa karşılıklı iletişimde sorunlar ve problem, aşk açısından kötü ve karşı tarafın eziyetli yaklaşımları ve psikolojik baskılayıcı tutumlarına rağmen sürdürmeye çalışıyorsan, görmezden geliyorsan, buna rağmen yapıyorsa o kişinin burada yaptıklarının kendi bedelinde kendi ödeyeceğini, onun kendi kıyametinin geldiğini farkına varmadan o dolambaçlı yolun arkasından yine yolunun kendine çıktığını görebilir. Burada tabii ki kılıçların padişahı var. Yani şad olacağın, yüreğinin açılacağı ve diyetlerin, bedellerin ya da sıkıntıların hani hesabını verileceği dediği yer burada asaların onlusuyla gösteriliyor. Belleğindeki Nemrut yüzünün alevlerinden kurtul. Yani neyi yakıp yıkmak istiyorsun? Neyin yaratımını yeniden oluşturmak istiyorsun? Neden, ne için yıkıyorsun? Ya da neden, ne için bunları yapıyorsun? Tekrar bak diyor.
Yani müsemma göstermemek ya da işte çok fazla kusur arayan ya da kusurluymuşçasına vurgulamak için elinden geleni yapıp sonrasına dönüp baktığında hiç bu kadarına da gerek yokmuş, keşke çevremin etrafımın dediklerini dinleyip dursaymışım ya da yapmasaymışım ya da şöyle olsaymış dediğim bir şeyi hatırlayabilirsin diyor. Ama birilerinin zoruyla ya da isteğiyle değil. Bazı ruhani enerjinle ve kendinle ilgili onu fark etmek. Belki bu iç ses, sonraki olacak pişmanlık, kendi içindeki yaşayacağın karmaşa. Bu yüzden bazı hasarlar, sıkıntılar gelişebilir. Bunlarla ilgili yapmak istediğin adımlara geri dönüşü olmayan süreçlere de dikkat etmek lazım dedi. Şimdi eğer ayrılık düşünüyorsan bu insanla, eğer ki gerçekten de psikolojik anlamda sıkıştırıyor, iğneliyor, dolaylı adımlar atıyor, iletişimden adımlar ya da karşılıklı işte konuşmalar ya da işte bir şekilde çevreni, akrabalarını, arkadaşlarını diyelim bir şekilde bazı konuşmalarla etkiliyor ve sen bunun üzerinde bu ilişkide mutsuz olduğunu hissediyorsun ama aşkta da çok bağlı olabilirsin. O zaman gerçek aslan, kendisini keşfedememiş olan diyor ya, o zaman bu insana deli gibi aşık olduğun için, aşkın bin tane dili olduğu için, onun anladığı dilden konuşmadığın için ya da onun anladığı dilden konuştuğunu sanarak bunları yaptığı için ya da senin bu tarz gelişmeleri kaldıracağını düşündüğü için yapıyor olabilir. Ama seninle ilgili bir şey, bir hastalık, bir sağlık, bir sorun, bir mutsuzluk hali var. Yani sen ondan bir şeyi saklıyorsun ve kendini güçlü tutmak için böyle ayağa kaldırıp dik tutuyorsun. Bu insansa bunu tam tersi anlamaya yönelik değil ya da arkandaki sorunlarını ya da sorumluluklarını görmeye yönelik değil. Sanki bütün hayat buranın üstünden gidiyor ve seni bunun üstünde sıkıştırırsa, sanki sana bu eziyeti yaparsa, mutsuzluk verirse o egosunu sanırım beslemeye çalışıyor. Ama burada seninle ilgili bilmedikleri ya da seni gerçekten de nasıl bir hayatın içinde görmediği için burada güçlü gördüğü için üstüne geliyor. O zaman sen ne yapacaksın? Burada o zaman kendinle ilgili bırakacaksın. Anlamak istediği gibi anlasın ama o ilişkiyi de bırakacaksın. Çünkü bazılarının hani o basireti kapalıdır, kalbi kapalıdır, ruhu kapalıdır. Açık olduğunu düşünebilir, her şeyi düşünebilir ama oldum der durup hiçbir şey olmadığını fark etmesi çok geç olur. O yüzden de o mutsuzluk enerjisine girip onunla birlik olmak, aile olmak, evlilik yapmak ya da şu kılıçların altısı diyoruz ya, birlikte ilerleyip evliliği, işte birlikte yaşlanma isteği, birlikte yol alıp mutlu olacak, ölene kadar beraber sürecek diye düşündüğün için çektiğin sıkıntıların boşa olduğunu görebilirsin. Eğer ki bu ilişkinin enerjisinde, eğer iş ilişkisi için dinliyorsan, kariyer içerisinde bu durumu yaşıyorsan, yaşadığın durumun içerisinde o zaman bu iş çevresinde işinle ilintili Bu baskılanma enerjisini veren her neyse onlar bir şekilde kendiliğinden ortaya çıkacak. Zamanı bırakacaksın. Zaman içerisinde sen geri çekiliyorsun. Hani sanki nasıl bir şey bu? Belki farklı bir yerin içerisinde çalışacaksın, devam edeceksin ama oradaki olayları ve gelişmeleri de unutmayacaksın. Sanki bir şey var kafanın bir ucunda. Kinden, öfkeden, nefretten beslenme ve her şeyi kendi akışın içerisinde ilerleyeceğine inan ve güven. Çünkü zaman gelecek öyle bir süreç ki Sebat kartının gösterdiği gibi dinarların dokuzlusu. Eğer ilişkide mutsuzsan, vazgeçip gidemeyen tarafsan senin vazgeçip gitmeni kolaylaştıracak birisi gelsin beni kurtarsın, o mantık olmayacak. Eğer ki bu aşksa ve o ilişkiden çıkmak için başka birine aşık olmayı bekleyerek gitmeye çalışıyorsan o da yanlış olacak. Ya da diyelim sevmiyorsun, hiç ilişkide içinde mutluluğun yok, hiç huzurun yok. Ama sorunlara rağmen işte ara ara aranızdaki ilişki çok güzel oluyor ve bir dönem çok kötü gidiyor. Yani yıldızsal uyumsuzluğun olabilir, enerjisel uyumsuzluğun olabilir, birbirinizle fikirsel uyumsuzluğunuz olabilir. Buna rağmen daha fazla karşı tarafın hep sana müdahalesiyle ilgili sorunlar yaşıyorsan farklı tavırlar, tepkiler, keskin yaklaşımlar göstermek, sınırları tekrar yeniden çizmek, belki bir sonraki artık seninle ilgili ne biliyorsa bilmediğini düşündürecek şekilde bilmiyormuş gibi yaparak ya da umursamıyormuş gibi yaparak küçük küçük böyle yaklaşımlarınla, tavırlarınla, tepkilerinle yaklaşım değiştirerek ilişki enerjisini yapacaksın. Çünkü beni olduğu gibi sevsin, beni böyle kabul etsin dediğin zaman ilişkinin içerisinde uyumlu olmak için esnek yaklaşımlar sergilenmediğinde bazen buna taktik denilebilir ama çoğunlukla da bu bir uyumdur. O uyumu karşı taraf sana rağmen yakalayamıyorsa ve sen bu uyumu sağlıyorsan o zaman dinarların sultanı kartı diyor ki bahçenin yeşermesi ve güllük gülistanlık kalabilmesi için bağı budayanı, yani seni istemeyeni, seni mutsuz edeni, sana huzursuzluk vereni hayatından çıkart ya da çıkartmış gibi hissettir ki o insan senin varlığını, mutluluğunu tekrar yeniden yaşamak için çabalamaya başlasın diyor. Tüm bu ilişkisel enerji doğrultusunda eğer ki çevren bir aileye, arkadaş çevren içerisindesin, topluluktasın, arkadaş grubun içerisinde dışlandıysan, onun için dinlediysen ikili ilişkilerin içerisinde ya da dışlanmanı sağlamaya çalışıp dıştaki gibi, kötü gibi lanse edilip ya da senin için Olumsuzluk gösteriyorsa, örneğin seninle yazışmasını gösteriyor, mesajını gösteriyor, iletişimini gösteriyor, şu şu diyor, işte bir şeyler yapıyorlar ve sanki senin olmadığın alanda birbirlerine ne demek istiyorsa diyorlar ya da senin olmak istediğin alanda olmak için senin orada yerinde ilgili huzursuzluk veriyorsun. Ya çok doğrucu olabilirsin, ya kendi bir yolun vardır, rahatsız edecek şekilde değildir, kendi çapında bir şeylerle ilerliyorsundur, bu kadardır ve daha fazlası yoktur ama onun o kadarı sana yetiyordur. O kimseye de zarar yoktur. Senin o küçücük arkadaşlık ilişkindeki yerini dahi oynatmaya çalışıyordur. Kendince bir nevi böyle algıda seçicilik yaratan bazı arkadaş çevreleri vardır. Asılmış adam kartı cefa merhamet içerdiğinden dolayı bir hazine diyor. Cefa hazinedir çünkü bir yüzü merhamettir. Yani bu nedir? Her şey göründüğünün tersi, hiçbir şey göründüğünün tersi değildir dediğimiz zihnini tamamen farklı yöne çekmeni sağlayan bir durum. Burada arkadaş çevrenin nedenlerini, arkadaşların nasıl böyle olduğunu ya da neden öyle gelişmeye devam ettiğini ise tamamen bir kalıba konulmak istediğini, o kalıbın etrafında da öyleymişsin gibi yansıtılmakla beraber sanki bir şeyde suçlanmaya çalışıyorsun. Bir şeyde ortaya getirilmeye senmişsin gibi davranılmaya çalışıyor. Tabii ki bunlar küçük kurnazlıklar ama sinsi bir arkadaş ya da kötü huylu bir kişi olabilir ya da işgüzar olabilir. Kendince bir şeyi görevmiş gibi edinip bir şeyin peşinden gitmek istiyor olabilir. Bak burada senin etrafın, enerjin hiçbir şeyin değil. Sanki aziz kartı sen içindeki güce, Allah'a, dualarına ve kendi enerjine sığınıyorsun. Kendi kendine. Burada bilge her iki dünya için rahmettir diyor. Ve onun arkası hayatındaki her şeyi tabii ki inceleyip sık dokuyan, gereksiz ayrıntılarda yorulan arkadaşların enerjisini buralar elemek isteyebilirsin. Sıladan uzaksan ve epeydir kendi çevrene, etrafına, hayatına gitmedin. Ama senin yerinde de arkadaşların ve ilişkilerin, ailenin değiştiğini gözlemliyor ve onlarla ilgili iletişimlerle ilgili problem varsa akrabalar, arkadaşlıklar arasında bazı hilekar kişilerin sözleri, söylemleriyle ilgili olabildiğini göreceksin. Bunun arkasında epey bir zaman sessizlik ve huzursuzluk var. Onu söyleyebilirim. Çünkü sebat kartı bu kez o zaman böyle ilişkiler için dinlediğimizde dinarların sultanı ile sebata baktığımızda maddiyatın konuşuluyor olabilir ya da maddiyatın varmış gibi hissediliyor olabilir ya da yoksa bile yokunla ilgili bile konu yapılıyor olabilir. Varlık ve yokluk arasında imtihanlarının çetrefilli kişilerden geliyor olması. Bir yandan evet imtihanlar gelirse Allah'ın sevdiği kuludur ama hani çok imtihansız gitti ve her şey çok yolundaysa hiç sorun yaşamıyorum diyorsa o kişi zaten biraz Allah'ın gözden çıkarttığı bir kişi olur ve belirli bir dönem sonrasında tekrar farklı bir döngüyle yaklaşabiliyor. O yüzden imtihanlar küçük küçük hayatın parçasıdır. Nasıl davrandığımız, kime imtihan olduğumuz ya da kimle imtihan olduğumuzu Yüce Yaradan'ım seçiyor. Ama kadersel alanda tabii ki hür iradeye bırakıyor. Kupaların onlusu kartı da o yüzden diyor ki dünya eğlence bahçesi de olabilir, gül bahçesi de olabilir. O yaklaşımlarla, o bakışlarla gecikmeden aldığın o olumsuz kararlarını, yaklaşımlarını, çevreye karşı tepkilerini ya da eylemlerini değiştirmeyi seçtiğinde içindeki huzur yüzüne, yüzünden de etrafına, hayatına yansıyacak diyor. O zaman kupaların ikilisi kartı içinde cennetleri barındıran dilek, dualar, niyetlerinle ilgili güzel gelişmelerin sıra sıra yavaş yavaş bir fırsat kapısı gibi, bir dünyanın sana yeni bir dünyanın bahşedilmesi gibi ya da bir müşkilinin hemen ortadan kalkması gibi olumlu ve güzel bir dileğe başvurulacak. Yani bir kurban keseceksindir, işte bağışladım dersin. Bir adak keseceksindir, hayrını yerine getireceksin. Bir sadaka vereceksin, yerine getireceksin. Bir affedeceksin, bir güzelliği yerine getirmiş olacaksın gibi. Sanki böyle bir büyüklük, erdem gerektiren yaklaşımları yerine getirdiğinde senin hayatındaki güzelliklerin artacağına ve mucizelerin gelişmeleri yavaş yavaş hayatında belirirken mutluluğu aşkın binlerce tane dili diyor ya, Yüce Allah önüne ikram ikram serecek, güzellik güzellik getirecek diyor ama diğer türlüsü de tam tersi olacak demektir. Ben kendi mutluluğuma çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz gösteririm diyen asaların içi olanı kartımız vardı. Bu yüzden sevgi frekansı, güzel enerji, duygusal enerji, iç dünyadaki ruh, beden, zihin gücünde ise kupaların yedisi kartı mevcut dünya rüyadır diyor. Uyuyan ise gerçek olmasını düşler. Nedir bu? O zaman gerçek olmasını düşlemenin burada meditasyondur. İmajine etmek, yani zihne görüntüleri olmuş gibi indirmek. İşte hayal ettiğin dileğinle ilgili, kupaların yedilisi hayallerinle ilgili vizyonlar oluştur, vizyon panoları oluştur. İşte resimlerini biriktirebilirsin, defterin arasına koyabilirsin, kesebilirsin, oralarda bulunabilirsin. Öyleymiş gibi anlatarak o enerjinin içerisinde o enerjini olumlamalar yaparak da hayallerini gerçekleştirebilirsin diyor. Olumlamalar hani hayal ve dileklere titreşim verdiği için olmuş enerjisine götürmek için zihne yer alan açtığı için kupa yedilisi kartı ve ay kartı dualarını, dileklerinle kendi enerjinle konuşmayı öğren diyor. Güzel bir açılım ama enerjisinde daha fazla İkili ilişkilerdeki davranışsal enerjiler, davranış olmadan algısal enerjilerle bozulan algılamakla ilgili algılarla yorulmuş bir enerjiden bahsediyor. Her şeyin tabii ki algısal enerjiden çıkıp tamamen mutluluk enerjisine gitmesi için kendi sınırlarını çizmek, belirgin bir şekilde net bir ifadeyle ortaya koyabilmek çok önemli olacak. Zaten bu konudaki cesur gelişmeler, yaklaşımlar seni başarıya asılmış adamın kartı gösterdiği gibi getirecek olan en önemli unsur dedi. Burada karşı tarafla ilgili eğer ikili ilişkinde aşk olabilir, çevre olabilir, ikili ilişki olabilir, bir yakının kişi olabilir. Senin şu anda aklında kimle ilgili ne düşünüyorsan ona niyet bu yorumu dinle. Aklındaki kişiyle ilgili ikili ilişkinde ne yaşayacaksın, karşı taraf ne düşünüyor diye. O zaman hepsinin tamamından kendine bir buranın içerisinde özet hissedebilirsin. Zihnin bunlarla ilgili. O zaman ikili ilişkinle ilgili daha da detay, daha da farklı neler olacak diye görmek istersen o zaman bana zeynep198100@gmail.com adresinden tarot açılımı gönderebilirsin, kahve gönderebilirsin, iskambil gönderebilirsin, katina yollayabilirsin. Yine bununla beraber diğer yorumlama çeşitlerim var. Biliyorsunuz fal dünyası keyifli ve enerjisi bol. Böyle çok da çeşitlidir. Remil olabilir, su olabilir. Hangisinden istersen orada bakarsın, listemden hangisine uygunsa o yorumu seçersin. Ben de güzelce senin için detaylandırırım. Kendine çok iyi bak. Lütfen kanalıma abone olarak beni destekle. Videolarıma beğeni yaparak beni destekle. Çok teşekkür ederim. Ellerin dert görmesin. Senin de yüreğin güzelliklere, senin de hayatın mutluluklara dolu dolu açılsın inşallah. Beni desteklediğin için, pozitif desteğin, olumlu desteğin için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.